Şimdi altı madde saydık. Bu altı madde alt işverenlerle neden çalışılır sorusunun kapsayıcı bir cevabı olur dedik. Bir yedinci madde diyemeyiz. Diğer maddelerle birlikte değerlendirilebilen bir bonus diyebileceğimiz bir şey daha var aslında. Bu da şu. Neden alt işverenle çalışırsınız? Sadece bunun için çalışmazsınız ama diğer nedenlerin yanında hemen hemen hepsine eşlik eden bir neden vardır. Riskin alt işverene transfer edilmesi. Bunun anlamı şu. Bir çalışan birçok risk unsurunu işverenine yükler. İş kazası geçirebilir. Herhangi bir uzuv kaybı, can kaybı yaşayabilir. Böyle büyük olaylar yaşanmaz da farklı şeyler yaşanabilir. Yani mahkeme süreçleri olabilir, kıdem tazminatına hak kazanabilir, maliyetler arasında görünmeyen başka maliyetler doğabilir vesaire vesaire. Yani dünya kadar risk vardır aslında işverene yüklenen. Şimdi asıl işverenler, asıl işveren yöneticileri kendi departmanlarına bu riski almak istemezler. Ve derler ki bütün risklerimizi sözleşmeyle alt işverene devredelim. Bu personelin başına her ne gelirse gelsin, biz asıl işveren olarak bütün sorumluluğu alt işverene yüklemiş olduğumuz için bununla ilgili herhangi bir negatif sonuçla karşılaşmayalım. Bunu da şöyle örneklemek isterim. Çok kısa süre önce yine global ve Türkiye'de birden fazla fabrikası olan bir gıda firmasının yönetim ekibiyle bir toplantımda geçen bir diyaloğu paylaşmak istiyorum. Önden sözleşmelerini göndermişlerdi. Sözleşmeyi incelerken oradaki bir madde dikkatimi çekti. O madde aşağı yukarı şunu söylüyordu. Diyordu ki alt işveren, yüklenici ya da taşeron adı her neyse o sözleşmeyi imzalayacak olan kişi, çalışanlarının ölüm dahil her türlü e, iş kazası sonucu doğacak olan, doğabilecek olan muhtemel tüm gereksinimlerini karşılamak, tüm cezai müeyyidelerini üstlenmek, tüm e, mahkeme kararlarına binaen e, ücretleri ödemek zorundadırlar. Tek başlarına sorumludurlar. Ayrıca fabrikanın içerisinde alınması gereken bütün iş güvenliği önlemlerini almak da alt işverenin sorumluluğudur. Şimdi bu maddeyi inceledikten sonra şöyle bir diyalog yaşandı. Dedim ki bu maddeyi ele alalım. Orada alt işveren, yüklenici veya taşeron yazan Alanı silelim ve sigorta şirketi yazalım. Ve karşımıza birkaç sigorta şirketini alıp biz burada bu çalışanların başlarına gelebilecek herhangi bir kazadan dolayı doğabilecek bütün cezai sorumlulukları üst sınırlar olmaksızın size yüklemek istiyoruz. Siz bize nasıl bir teklifte bulunursunuz? Bu soruyu sormuştum kendilerine. Dolayısıyla bu aslında bir soru değildi. Bu bakış açısı alt işverenlerle çalışma nedenlerine eşlik eden ve genelde çoğu asıl işverenin taşıdığı bir bakış açısıdır.